Öyle bunu da yaptım tek kendim.
Ee,
Heh. Kendi işim bu da.
spiralle beraber spiralle şöyle bir testere sistemi yapmış.
Bu da bu, bu da bir bu da te bunu koyarım. Koyarım te böyle koyarım doksan gradus, böyle koyarım bu bu koyarım keseye kırk beş gradus.
kırk beş. Hmm.
Köşeleri uydurayım.
Evet.
Köşeleri uydur böyle koyarım. Böyle koyarım onu.
Ha. Bunu da e, matkapla da şöyle bir el tezgahı oluşmuş.
Kendi de te bastırayım onu. Koyarım te koyayım toka koyarım da te gelirim onu. Lazım olduğu zaman.
Hmm.
Ben bunu YouTube'da gördüm. O şu birlendi. Ben de yaptım onu şu ta büyük de ikisini birer yerleştirdim de kendi işini yapma dediğini.
İkisini birleştirdi.
İşte işte te ardında prujinası te. Te ardında prujinası.
Hmm.
Te burada da göstereceğim isterseniz. Çıkarma te. Bak burada da bu gider. Bak burada da bu gider. He.
Şöyle.
Göresince gider te. Dur geç bu tarafa, geç bu tarafa göstereceğim. Bu tarafa önce. Te.
Yay sistemi kendisi yukarı çekiyor.
Da te çekiyor. Te gezer o poçiklerde gezer. Te. Te ne anda te bunlar dönüyor burada.
Hmm.
Görersin dönüyor gezer.
Hmm. Evet.
Gezer çok çok iyi yapıyor işi.
Maşallah elinden her iş geliyor senin de.
Çok iyi ben sen böyle sen böyle yerinde diler zaman sıkı veriyor ya da çevire elini.
Maşallah.
Ha ben size bunu bastırıyorum da.
Ha. Çok güzel.